Selamünaleyküm değerli hemşerilerim. Büyük Pörnekler Köyü Taziye ve Sosyal Tesisimiz gördüğünüz gibi gün geçtikçe yükseliyor, sağlamlaşıyor. Aynı köyümüzde olan kardeşlerimizin birlik ve beraberliği gibi. Bundan önce siz değerli hemşerilerimizle beraber birçok inşaatı, birçok projeyi gerçekleştirdik, tamama erdirdik. Elhamdülillah. Şimdi de bu uzun ömürlü olacak, nasip olursa kıyamete kadar devam edecek taziye ve sosyal evimiz sizin desteklerinizi bekliyor. Bizler bir hemşeriniz olaraktan buradan siz değerli kardeşlerime çağrıda bulunuyorum. Sizin desteklerinizle beraber bu inşaatı, bu projemizi Allah'ın izniyle tamama erdireceğiz. Şimdiden destek veren bütün hemşerilerime, bizi izleyen bütün kardeşlerime teker teker teşekkür ediyorum. Saygılarımı bildiriyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bu sadece bir taziye evi değil. Sosyal bir tesis kuruyoruz Allah'ın izniyle. Yükselecek, umutları içerisinde barındıran, herkese hitap eden, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle herkese hitap eden bir sosyal tesis sizlerin desteğiyle yükselecek. Haydi, şima hema çi vindenî? Ma şima pawenî.